Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Size bugün Superbox'ın gece saat 3.30'daki hız testini yapacağız. Çektiğim videolar <clears throat> amatör videolardır. Sadece bilgi amaçlıdır. Umarım faydalı olurum sizlere. Şurada İzmir yazıyor. O sistemle alakalı bir şey. İzmir'le alakası yok. Size saat 3.30 olmadan önce ufak bir konuşma yapmak istiyorum. Bu da şu olacak. Şimdi bu Superbox'ın şöyle bir şey var. Elektrik olduğu, prizin olduğu her yerde takıp internetinizi kullanabiliyorsunuz. Turkcell şebekesi çektiği sürece interneti. Bu güzel bir şey ama yani şu andaki bu rakamlar 159.90 vergilerle, yani düz hesap 170 TL olması bayağı bir fazla. Ama şöyle düşününce ev interneti alsanız 60-100 TL arası, 110-120 bulan fiyatları da görüyoruz. Şimdi 10 megabit hız az olabilir ama hani normal bir kullanan kişiyi üzmüyor. 3-5 kişi evin içinde rahatlıkla kullanabilir. Yani normal bir kablolu, yani şebekeden değil de evinizde bulunan Türk Telekom'un direğinden internet almak bu hıza yakın bir hız sağlıyor zaten. Yani en fazla vereceği 20-30 megabit hız. Çünkü direkten evinizin uzaklığı, ne bileyim eve gelen internetin ev içindeki kablonun uzaklığı, her şey internetin hızını azaltabiliyor. Yani bilmiyorum ya, almak isteyenler, yani fiyatı pahalı ama güzel, fena değil. Hani hız olarak da sizi üzmüyor diyebilirim. Yani sonuçta ev internetleri de aşağı yukarı bu hızda. Ama tabii Turkcell'in ilk ay verdiği hızla şimdiki verdiği hız alakasız. Turkcell de burada bir müşteri ilk ay memnun ediyor. Daha sonradan göz boyuyor mu diyelim, bilmiyorum. Saatimiz 3.30 oldu. Superbox'a bağlıyız. Şuradan hız testimizi yapalım. Bu arada size şunları söylemek istiyorum. Bu kağıdı bilerek koydum. IP adresim görünüyor. Kişisel bilgilerime ulaşılıp hırsızlık olayı olmasın diye. Turkcell ilk ay 500 GB sınırsız internet veriyor. Yani şebekeden alabildiği kadar alabiliyor modem hızını. Daha sonraki aylarda sizin normal hakkınızı veriyor. Benim internetim sınırsız 10 megabit hızında.
170 TL karşılığında. 20 TL fark verirseniz de 20 megabit hıza ulaşıyor. O da 190-200 TL civarı. Gördüğünüz üzere ping süresi 45 ms, indirme download 12.14 megabit, yükleme upload ise 6.61 megabit hızında. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Size gün içinde diğer saatlerde de Superbox'ın yani Turkcell internetin hızını çekip atacağım. Umarım size faydalı oluyordur. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayalım.